Aa, yemin ediyorum dünya dönüyor. Ay başım dönüyor. Çok güzel yapmışlar oğlum. İnanmıyorum. Sanki uzay istasyonundayım. Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en garip, en fiziksel ve en fantastik arkadaşlar parkuruyla karşılarınızdayım. Hoş geldin Kübik, hoş geldin Pratik, hoş geldin Dora, hoş geldin Ahmet. Herkes hoş geldi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Şöyle bir alkış vereyim size. Helal, herkes hoş geldi. Arkadaşlar oyunu bayağı övdüm. Oyunu ben yaptım falan diyormuşum. Hayır öyle bir şey yok tabii ki de. Oyun arkadaşlar gerçekten çok güzel bir parkur. Daha önceden gördüğünüzü zannetmiyorum. Şimdi arkadaşlar normalde parkur nereye doğru gidiyor? Böyle karşıya doğru geçmem lazım değil mi? Evet. Ama bunda nasıl geçeceğim?
Evet.
İyi izleyin. Geliyorum. Ve böyle geçiyorum arkadaşlar.
A, a, a! Ay başım dönüyor. Ay.
Oo abi fena. Nereye gidersem dünya düzeliyor benim için. Ben bir daha çıkacağım. Bak düz. Oysa ki
Ay çok garip oldum ya.
Nasıl bir oyun?
bak mesela pratik arkadaşlar bizde gördüğünüz gibi yamuk duruyor. Kübra sen şu ileride dur bakayım. Bak Kübra gidiyor. Git biraz daha Kübik. Bak oğlum yamuk duvarda yürüyorsunuz lan.
Yok kanka biz normaliz.
Örümcek kızım ben.
Sen yamuksun.
Dora'ya bak. Dora ne hareketler yapıyor. Bak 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 bak. Abi gerçekten güzel bir yer.
Ay.
Hadi başlayalım arkadaşlar. Şimdi buradan geldik. Aa, buraya düştük. Oha. Çok iyi. Buradan nereye geldim lan? Oğlum bunun düzü tersi neresi oğlum, anlamadım hiçbir şey.
Ne tarafa düşeceğiz kanka?
Buradan mı?
Buradan galiba gel gel.
Bura değil galiba, gel.
Bak bu aşağısı kanka.
Bu aşağı lan başım dönüyor.
Ya ters tarafa gidiyoruz.
Aa, buranın tersi düze döndü. Oğlum.
Ay düştüm.
Lan buranın tersi düze döndü abi. Şeyde bekleyin ha, o dönen şeyde. Bak Dora'nın olduğu yer. Dora'da tersiniz düzünüze dönüyor. Oğlum fena yapmışlar ha parkuru. Çok beğendim. Evet bakalım Dorişko geliyor.
Ben de. Hayatımda oynadığım en ilginç oyun.
Gerçekten en ilginç oyun. Handaşlar bu ilginç oyuna bir like atıp abone olmamız yok mu ya? Bir handaş gücünü gösterelim. Teşekkürler. Şimdi bakalım. Pratik abim gelmeye çalışıyor. Kübikçim gelmeye çalışıyor.
Gelmeye çalışıyorum da tersim döndü kanka nereye gidiyoruz?
Kanka karşına zıplayacaksın işte. Beni gör beni. Bak buradayım. Ben şurada durayım da pratik beni.
Göremiyorum.
Beni gördün mü zıplayın.
Ha.
A!
Ha, anladın mı?
Ha, dur dur bekle. Dur bekle. Gitme sakın gidersen biz kayboluruz artık.
Lan nereye gideceğim? Burada bekliyorum işte seni.
Gel zıpla zıpla.
Oh.
Heh, tersiniz düzünüz olduysa gelin abi.
Ay
Şimdi
Ya midem bulanmaya başladı benim desem.
çok garip. Benim de. Gel gel pratik.
buradan aşağı atlayacağız galiba. Evet atlayın abi aşağı.
Geldik.
Vay be oğlum nereden nereye? Aa Kübra bak, duvarda mı yürüyeceğiz yoksa?
Ay ne garip bir duvar.
Ay birazdan yürüyeceğiz, şimdi değil. Gelin abi. Abi aşırı garip yapmışlar gerçekten. Bu yok gözüküyor.
A!
Ha oluştu.
Kaybolup geri geliyor.
Evet dikkat edin abi o duvara.
Çok garip.
Ana gittim.
Ay düştüm ben.
Evet bizimkiler düştü. Tekrardan yukarıdan aşağı inecekler arkadaşlar. Bekliyoruz onları.
Ay yine düştüm.
Abi bu arada kafasına göre başkaları da siliniyormuş, haberiniz olsun.
<chuckles>
Evet pratik abim şimdi geçmeye çalışıyor. Geçiyor. Bir daha geç. Onu da geç, orada kal. Kal kal kal. Pratik yok oldu kanka o da.
<chuckles> Acele ettim kanka.
Kalsana. Tamam yaparsın şimdiki tur. Bakalım ne olacak.
Evet bu defa kübik ve pratik geçmeye çalışacaklar. Evet geliyorlar. Geliyorlar.
Ana!
Kanka takip edip atlasana yok oluyor. Kübik bekle onu da.
Çok acayip.
Heh. Kübik de geliyor. Tamam bu tur belli.
Heh, geldim.
Hoş geldin Kübik.
Ama öbürü de siliniyor beklediğimiz. Nasıl olacak bu iş?
Üstünde bekle.
Kanka şu ortadaki de silinmiyor. Bak ha onunla o silinmiyor hiç. Anladın mı?
İlerle, dur dur dur.
Dur dur bekle. Sen geçeceğin zamanı bilirsin. Ha. Onu da bekleyebilirsin.
Tamam.
Geç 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 pratik geç.
Geç
Me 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 geçme.
Yok yok.
dur oluşunca sen kendin ayarlarsın kanka onu.
Ay.
Heh.
Helal. Hoş geldin abi. Şimdi yine duvara bir şeyler olacak.
Hoş bulduk.
<laughs> Aynen öyle.
Ay başım dönüyor.
Ben bir size
Oha!
Ay başım.
bakmak istiyorum. Bir size bakabilir miyim ya?
Bak istersen.
Abi adamlara baksanıza duvarda yürüyorlar ya.
Çile çekiyoruz kanka.
İnanılmaz. Oğlum süpersiniz lan. Nasıl bir şey? Devam et bakayım Kübik.
Nereye gidecek ama gitmeye korkuyorum.
Gel gel.
Git git abi.
A, düzeliyor. Gel gel.
Ay düştüm. <chuckles>
He.
Arkadaşlar kötü bir haberim var. Ben galiba ben olmadım. Garip bir şeye dönüştüm.
Oh, tamam.
O ne demek kız?
Ben noob oldum.
Ay çok üzüldüm.
En kötüsü noob olmak.
<laughs> Bu hayatta en kötü şey noob olmak. Kübik yavaştan devam ediyoruz biz pratik abimle.
Tamam edin edin gelirim ben.
Bekleyelim kanka istersen.
Kanka
Yo yo ben gelirim.
Ama burası kolay, yapabilir.
gel gel burayı yapar Kübra'ya. Şimdi bak buradan geçelim. Buradan geçelim. Buradan geçelim. Buradan geçelim. Buraya gelelim. Evet abi buralar artık düz. Tabii ki başkasına göre yamuk yumuk gidiyor olabiliriz. Gördüğünüz gibi Ahmetciğim ve Doracığım aşırı yamuk duruyorlar arkadaşlar bizde. Yani gerçek hayatta olmasının imkansız olduğu bir fizik kuralıyla yapılmış oyun. Ama ben çok beğendim. Gerçekten hakkını veriyor. Of. Pra. Burayı görmen lazım. Kübik burayı görmeniz lazım. Özellikle bekliyorum abi sizin için. Kesinlikle burayı görmeniz lazım.
Ya biraz renkli yapsaymış kanka bunları.
Kanka renkli belki mide bulandırabilirdi abi.
Ha ha Kanacığım ben yanlışlıkla düşerken checkpoint aldım.
Evet.
36. seviyeye geldim.
Oha.
Nasıl oluyor öyle? <chuckles>
<laughs>
Kübik haha nedir bu arada?
Ama o saymaz ki onu.
Haha han kanalcım. <laughs> Gel pra.
Öldüğün zaman gibi başa atabilir.
Yok kanka atmıyor. Kübik baksana aşağıda. Ha, Dora'ymış o pardon.
Bak ben buradayım yan tarafınızdayım ama göremem.
Oo. Bizim sev çekmedi burada. Gel bakayım pratik. Ha çekmiş pardon.
E, çekmedi.
Yok çekmiş. Sev sesi gelmedi sadece. Aşağı atladım.
Gelmedi, evet.
Evet burada da ses geldi. Oy!
Heh. Burada yolu seçeceğiz.
Ortası değil.
Orta boştu değil mi?
Sağda boş.
O zaman solmuş.
Evet kanka tek ihtimal o kaldı zaten. Evet bunu da geçtik. Kübikçim bizi 36'da bekliyormuş.
Allah! Oha!
Kanka ne oldu lan sana? Ay. Kübik biz şey yapamıyoruz.
Acele.
Sen nasıl bug'a düştün öyle?
Yanlışlıkla zıpladım.
Yok yanlışlıkla zıplamışsındır, ona bir şey demiyorum da şey garip oldu.
Düşerken. Bak buradayım. Aha geldim. Bak üstten atladım tepeden.
Nasıl geldin? Biz bir daha tepeye mi çıkacağız?
Kübra Kübra saçmalık yaptın, ne yaptın?
Biz gelmiyoruz. Gel.
Yanlışlıkla oldu, bilerek olmadı.
Hayır normalde bak yukarıdan atlayınca öldürüyor. Kübra'ya bug'a girmiş yani gerçekten. Oyunla alakalı abi. Kübra'cığımla değil. Şimdi burayı geç. Oğlum.
Ama birden boşluğa düşüyorsun kanka. Bir acayip oluyorum düşer gibi.
Oğlum. Vallahi midem bir bulanmadı. Bak düzeldi şimdi burası. Daha demin tırmandığım yer düzeldi.
Ama çok eğlenceli bu oyun ya.
Allah.
Diğer parkurlardan daha güzel geldi bana.
Evet.
Çok fazla emek var abi.
Pratik bazıları bozuk onların.
Evet, hangisi doğru burada acaba?
Abi o değil.
Hii, o da değil.
Ben gidiyorum. Gelin beni takip edin.
Kanka yer göster. Bu mu?
Sağa gel burası.
Heh,
Gel. Atla.
geldim.
Heh, atlıyor mu? Şimdi pratik burada 2-3 şansımız kaldı. Deniyorum. Yanlışmış.
Selamünaleyküm ben geldim.
Ortadaki.
Allah!
Ortadaki.
Emin misin?
Aleykümselam kibikçi.
Heh, ortadaki. Nasıl yapacağım şimdi ben?
Evet pratik.
Ben bakıyorum.
Edemiyorum feda.
Bu taraftaki, buradaki, buradaki,
Aa,
Ya hayır ya.
buradaki.
Hepsini de yanlış yaptım.
Pratik bu taraf.
emin misin?
Eminim, gel bak buradayım.
Oraya atlayabilir miyim ben?
Evet.
Tamam ben geçtim. Sağ kübikçi. Şimdi abi dünyanın yine döndüğü bir yerdeyiz.
Ne demek? Allah düştüm.
Ben de düştüm abi. Hem de çok kötü düştüm. Bir daha deniyorum. Ben bunu iyi kötü geçeceğim. Bak bak pratiğin harekete bak, bekliyor. Lan o doğru yerde miyiz?
Bekleyeceğim kanka.
Yamuk yerde miyiz? Yok oluyor mu?
Yok o şey mor yere atlayacağız galiba kanka.
Olmuyor.
Evet. Evet, doğru yere atlamışım.
Kanka çok garip. İyice midem bulanmaya başladı. Ah.
Bulanmasın.
Evet şu an 18'deyiz. Gerçekten kübikçim 37'deymiş ya. Aa.
Sizi bulmaya çalışıyorum yukarılardan atlayarak. Aha Ahmet'i yakaladım.
Aha. Pratik birazdan yukarıdan aşağı atlayacaksın. Çok fena bir atlayış.
Sen oraya geçtin mi kanka?
Nereye?
Kanka benim yanıma geldin mi?
Geçti senin yanına galiba.
Kanka ben seni geçtim çoktan da ben neredeyim bulamıyorum şu anda.
Allah Allah.
Kaçtayım ben? 21'deyim. Sen 16'dasın.
Lan sen nasıl o kadar geçtin?
Nasıl oldun öyle hemen ama ya?
Kanka burada pıt pıt diye alıyorsun.
Aynı
Çabuk atla geç hemen. Şimdi bir... Oha bu ne? Düz duvara tırmanıyorum. Oğlum yürüme. Burada bir saçmalık var ama. Ay! Çok
<chuckles>
Burası çok zormuş.
kötü öldüm. Kanka burası daha da zor, emin ol. Oğlum burada ne yapacağız? Kamerayı dik mi tutacağım? Eğri mi tutacağım? Ne yapacağım?
Ha, terstenmiş. Ay, çok iyi ya. Buradan atlıyoruz abi aşağı. Hadi gidelim. Of, fena gittik. Abi parkuru çok delice yapmışlar. Ahmet ne yapıyorsun Ahmet?
Abi geçmeye çalışıyorum bu lanet parkuru.
Ahmet sinirlenmiş.
Ahmet buradan nereye gidiyoruz biliyor musun?
Abi yukarı zıplayacağız.
Emin misin Ahmet, oraya nasıl zıplayalım?
Ne bileyim abi.
Yok ya.
<laughs> Anlaşamadılar kendi aralarında da bizimkiler.
Nasıl zıpladın oraya peki Ahmet?
Zıplamadım abi.
E oraya ben geliyorum zaten. Buraya geldim.
Oğlum. <laughs> Aranızdaki problem çok güzel ya.
Aa,
Dinlemek istiyorum şu an.
başaram ya Ahmet.
<laughs> Ne oluyor lan orada?
Abi,
Şimdi bir şey söyleyeceğim abi. Ben çok iyi ilerliyorum. Kübik sen neredesin canım?
Ben çok garip yerlerdeyim. Size doğru gelmeye çalışıyorum. 37'deyim.
Tamam ben sana geleceğim. Senin gelmene gerek kalmadı neredeyse. Ben varmak üzereyim sana.
Tamam.
Dorişko sen nasıl gidiyorsun kardeşim? Alıştı mı parkura?
Ya,
Abi ben gelemiyorum.
Dora zorlandık gelelim.
Hakan abi buradayım. <chuckles> Bak karşındayım.
Neredesin kız?
Yukarıda.
Ahmet biz gidecek yeri bulamıyoruz.
Hah geliyor.
Ahmet ters yöne gidiyorsun. Geldiğin yöne gidiyorsun Ahmet.
abi bilmiyorum.
Ahmet de bilmiyor.
Checkpoint almıyor musunuz?
Oğlum bir dakika.
Aldık.
Abi.
Ahmet buradan at.
Ya Kübik beni yanlış yere yönlendirdin. Ya Dorişko'ymuş bu, Kübra zannettim ya.
Ben yukarıdayım dedim ya sana.
Buradan başka bir yere. Ha, buraya mı atlayacağım ya?
Nereden gideceğim oğlum? Her yer birbirine benziyor. Buradan değil.
Hayda.
Buradan mı lan? Hadi bakalım.
Bir Doğu neredesin? Yukarı çıkacağım.
Doğdun mu? Hah ses verdi bakayım. 33'e gelmişim.
Süper.
Abi bir şey söyleyeceğim. Yukarıdan bizi gören varsa atlasın buraya abi. Beni gören var mı? Beni gören varsa atlasın.
Ben seni görüyorum. Ben seni görüyorum.
Sen değil, sen hariç. Abi atlayın aşağı, direkt save alınıyor. Her yerden alabiliyorsunuz bu oyunda. Onu fark ettim.
Aynen. Save almaya çalışın direkt.
Direkt save almaya çalışın abi. Hiç çabalamayın. Allah belanı.
Abi yok ki.
Yok tabii. Biz kaldık burada Ahmet.
Oğlum nasıl lan? Lan lan. Oğlum lan. Bir tane checkpoint gördüm.
Yukarı çıkalım buradan.
Ben onu kaçırmak istedim.
Buradan bir yerden save alacağız Ahmet.
Aa,
Oğlum nereden gidiyor?
Hakan beni görüyor musun?
abi çok kolay.
Bak beni görüyor musun? Ben karşındayım tam.
Kübik 2 bölüm kaldı, göremiyorum seni.
Ters
Hah gördüm.
ters gözüküyorum.
Tamam ben bir nokta buldum. Oradan alacağız herhalde.
Allah belanı. Lan.
Oradan düz yürü. Hıh.
Lan Kübra <laughs> lan Kübra. Neredeyim lan ben? Aa.
Tamam oradan yuvarlak çizeceksin yandan.
Bak tamam ha.
A oradan buraya atlarsan nasıl geleceksin?
Merhaba. Lan Kübra nasıl duruyorsun sen öyle?
Tövbe estağfurullah. Hangimiz çarpıldık?
Lan! Bir şey aldım. Aa 37 aldım. Kübra senle aynı seviyedeyim.
Yay!
Kübra aynı seviyedeyim.
<chuckles> Oradan değil, öbür taraftan gideceğiz.
Şimdi ne yapıyoruz abi? Ha, buradan buraya gelişmiş normalde. Bu arada gerçekten yönümü bulamıyorum. Atlıyorum aşağı.
Hayır, oraya değil.
Doğru burası. Gel atla aşağı.
Haydi atlayalım bakalım.
Ben doğru yerdeyim. Görüyorum seviyemi Kübik.
A, evet, doğru. Tamam.
Dikkatli geç, burada takılıyorsun bir yerde.
Pardon. Ay, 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 ay! Ay, ay, ay! Lan çek.
Nasıl geçtin sen öyle uçarak ya?
<laughs> Yanlışlıkla ileriden checkpoint aldım. Ay, düştüm burada.
Oo, Kübik öldük kesin. Hadi geçmiş olsun.
Burası gerçekten zor.
Ay. Abi ev...
A, kayıyor ya.
Aa, yemin ediyorum dünya dönüyor. Ay başım dönüyor. Çok güzel yapmışlar oğlum. İnanmıyorum. Sanki uzay istasyonundayım. Aa.
<chuckles>
Lan. Düşe düşe burada düştük. Abi sanki Yıldızlar Arası filmindeki gibi. Bakın şimdi arkadaşlar, bu obje normalde hareketli olan obje, biz sabitiz ya. Buraya geçtiğimde bindiğim obje sabit, sanki dünya dönüyor gibi gözüküyor.
Evet. Ay, çok güzel yapmışlar.
Çok harika bir fizik yapmışlar. Vallahi ellerine sağlık.
Ben geçtim.
Nasıl geçtin kız?
Dümdüz yürü. Aralıklardan.
Kusacağım şimdi.
Benim de başım döndü. Gerçekten başım döndü.
Bu nasıl bir şey? Ama çok orijinal bir şey. Ben buna bayıldım gerçekten. Çok orijinal yani.
Ben de. Gerçekten çok iyi.
Bir de yukarıda yazı yazıp duruyor. Okumaya çalışıyorum, sonra kayboluyor falan.
Gruba katılın falan diyor ya. Reklam yapıyor kendini.
Akıllıca. Şöyle bir atlayalım. Şuradan da şöyle. Hoş geldin Kübik.
Hoş buldum.
Allah.
Ah.
Dedim ki direkt atlayayım ya dedim. Olmadı. Bir de atlayacağım lan direkt. Olması lazım mantıken. Aynı fizikteyiz.
Orayı alamıyorsun ilk önce ama.
Aldım. Zaten burasıymış.
Aldın mı?
Evet burasıymış zaten. Sana ne oluyor lan, çarpa çarpayım.
Yok öbür ben kırmızıyı aldım. <chuckles>
Ha, onu bilmiyorum. Atlıyorum aşağı, geliyor musun?
Dümdüz yürü. Geliyorum.
Uhu.
Vuhu! <chuckles>
Pıra kaçtasınız?
Abi abla.
38'e gelmiş Ahmet. Ahmet
Ahmet 48'deyiz.
Geliyorum ben.
Gel gel.
biz 48'deyiz Ahmet. 10 bölüm var.
Bir şey olmaz abi.
Hızlı gelirsen yetişirsin.
Atlaya atlaya gelebilirsin. Kübik nasıl kurtaracağız bu paçayı?
Ay bilmiyorum başım döndü. Bu ne?
Duvara mı çıkacağız lan?
Seni de kaybettim.
Abi abla.
Heh.
Ne oldu lan?
Evrenin sonuna kadar atladım. Oyunu bitiriyordum adamı.
Aa Kübik buldum doğruyu.
Ben seni kaybettim.
Pardon, bu geldiğim yermiş zaten.
<laughs> Ben en sağdan deniyorum. Olmuyor. En sağdan ikinci kısma bakıyorum. Bu da Mahmut Hoca'ya çıktı.
Sağdan ikinci kısım mı?
Şuna bakalım. Aha buldum. Ha, evet bulmuşum. Gel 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 doğru geldin. Elini gördüm senin.
Evet. Heh. Arkandayım.
Hah, gel buradan gel.
Geldim.
Şuradan.
Şuradan. Aa, Kübik sağ ol ya.
Ne demek? Efendim. Aman, aman, aman. Dünya döner ters yana.
Kübra'ya bak ya, ters ters yürüyor. <laughs> Kübik.
Örümcek gibi oldum. Ha, ben yine geldim buraya girdim.
Benim yaptığımı yapsaydın yırtmıştın şu an.
Sen aldın mı sen?
Almadım da alacağım. Yani inşallah alacağım.
Neredesin ki?
Ben şu an garip garip bir yerlerdeyim. Ben de nerede olduğumu bilmiyorum gerçekten.
Of.
Abi bunun sonu nereye çıkacak acaba?
Çok merak ediyorum ben de.
Aa, dokunduğum için öldü. Tamam, buradayım. Kübik'in yaptığını yapalım. Terse döndük abi. Yine parkur Kübik bu.
E, ben yine aynı yere geldim. Ben ne oluyor anlamıyorum. Kafam karıştı.
Şimdi parkur tersten tamamlıyoruz Kübik bir de.
Hayda.
İnşallah çıkabilirim. Heh.
Labirentte misin?
Yo. Burası nere?
A, Ahmet selam. Gel gel.
Merhaba.
Gel gel buradan.
He, ben de diyorum ne?
Oğlum yolumu bulamıyorum.
Buradan değilmiş. <chuckles>
Şurada bir tane şey gördüm abi.
<chuckles>
Atlayabilir miyim lan? Belki bir atlarım lan deneyim. Ah be.
Hah, burası. A, merhaba Hakan.
<laughs> Merhaba. Ne yapıyoruz?
Kaybolduk.
Evet, sendeyiz.
Ben de kayboldum bir dakika. <chuckles> Şimdi bekle, bekle ben seni almaya geleceğim.
Şimdi labirentteyim abi. Sağdan mı gittin?
Gel, gel, gel.
Hı. Bayağı bir sağdan gitmiş.
Burada.
Evet.
İşte burada.
Oha, helal Kübik. Hiçbir şey demiyorum sana. Helal diyorum sadece. Evet abi, 50. bölüme geldiğimize göre, yani 100 bölüm varsa 50'si, yani yarısına geldiğimize göre yavaştan bugünkü bölümümüzün sonuna gelelim arkadaşlar. Birazcık başım dönmeye başladı, yalan yok yani, gerçekten söylüyorum. Oynarken nedense böyle birazcık ya gerçekten çok farklı. Neredeyim dedirttiriyor insana. Çünkü aynı geçtiğim yerden mi geçtim, farklı bir yer mi, neredeyim dedirttiriyor oyun. Ben çok beğendim. Kübra'cığım, Pratikçiğim, sizler ne düşünüyorsunuz?
Bomba bomba kanka.
Ben bayıldım gerçekten.
Değil mi abi?
Hiç bu kadar farklı ve güzel bir oyun görmemiştim.
Eğlenceli en azından.
Evet abi, çok farklı bir obby tarzı düşünmüşler.
Aynen.
O zaman herkes beğendiğine göre handaşlarımız da kesinlikle like atmıştır ve like butonunu güzelce yakmıştır, alevlendirmiştir. Handaşlar kanallarımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın şimdilik. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.